Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde sizlere Trendyol'dan alıp farklı sitede satma kısmını göstereceğim. Yani isterseniz Trendyol'da değil, Hepsiburada'dan alarak N11'de satabilirsiniz. N11'den Hepsiburada, Hepsiburada, ya birbirleriyle farklı çarpıştırarak satabilirsiniz. Bunları zaten daha önceki eğitimlerde göstermiştim. Ama birçok kişi fatura kısmı müşteriye giderse nasıl olur? Satış kısmını müşteriye kampanya koduyla gitmesi gerekiyor. Bu kampanya kodları nasıl ayarlanır? Genelde bunlarla ilgili sorular geliyordu. Hali hazırda da yine sorular gelmeye devam ediyor. Özellikle çekmek istedim kısa bir video. Kendi yaptığım işlemi çektim. Bildiğiniz gibi yazın yani bu ürünü ne kadar göstermem de doğrudur bilmiyorum ama genelde satışı yoğun olan ürünlerden biri. Yazın çocuklar ellerinden tabletleri, bilgisayarları eksik etmedikleri için genelde tablet kılıfları da yani tableti olan kişiler için kaçınılmaz bir durum oluyor. Bu nedenle tablete girmiştim ben. Tablet arkadaşlar Trendyol'daki fiyatı bu şekilde 125 TL. Ben Trendyol'dan daha önceden N11'e yüklemesini yapmıştım. Hepsiburada'ya yüklemesini yapmıştım. N11'de bir tane sipariş geldi. Ve N11'deki siparişe göre şurada göstereyim size. Gördüğünüz gibi N11'deki satış tutarımız bu fiyat. Ürün birebir aynı, fotoğraf aynı. Tamamen satış kısmı bu arkadaşlar. N11'de bu ürünü N11'in kampanya koduyla gönderebilmek için kod oluştur kısmından öncelikle hep Trendyol'dan kendi adresime sipariş verdim. Şurada da siparişimi gösterebilirim. Sipariş bana ulaştıktan sonra N11'e göndereceğim. Bu arada kargolama sürecinde N11 kısmında birkaç gün gecikmeler olacak. Eğer çok gecikme olacak olursa, yani oldu, bu ürün bana ortalama yarın ya da ertesi gün gelir. Geldiği gün aynı anda direkt ben içerisinden sadece faturasını alarak kendi faturamı koyacağım ve o faturayla N11'de gönderimini yapacağım. O gecikmeyi de artık cezasını göze alıyorsunuz ya da kargolama sürecini ben 2 gün koymuştum. Siparişi bugün fark ettim. Normalde daha öncesinde sipariş gelmiş. Eğer siparişi erken fark ederseniz o gecikmeye kalmıyor zaten. Siparişin geldiği gün aynı gün ürünü buluyorsunuz. Size kargoluyorlar. Siz en kötü ihtimal en son gün kargonun gecikeceği gün siparişi kargolamış oluyorsunuz. Herhangi bir problem olmuyor. Bu şekilde satışta yapabilirsiniz. Kendinize üründe bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki eğitimlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.